Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Türkçenin en güzel konularından birini öğreneceğiz. Somut ve soyut isimleri öğreneceğiz. Somut ve soyut ne demek biliyor musun Tonguç'um?
Hayır öğretmenim, bilmiyorum.
Çok güzel, bilmeyebilirsin. Zaten bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp demiş atalarımız. Yani biz bazı şeyleri bilmeyebiliriz ama öğrendiğimizde bunları çok güzel bir şekilde aklımıza yerleştireceğiz. Ve diğer sınıflarda, dördüncü sınıfta, beşte, altıda, yedide bu bilgileri de kullanacağız Tonguç'um. Şu an sen üçüncü sınıfta olabilirsin. Ama bu bilgilerin aynısı dörtte, beşte, altıda, yedide, hatta sana bir şey söyleyeyim mi? on ikinci sınıfta bile karşına bunlar gelecek. Dolayısıyla bu konuyu güzelce öğrenelim şimdi. Öncelikle hemen pencerelerimizi açalım.
Hava soğuk, açmayalım.
Hava soğuk ama yani burada hani kışın açmamak lazım fazla pencereyi ama aslında kışın da açmak lazım bazen havalandırmak için. Bugün somut ve soyut isimleri öğreneceğiz ve çok güzel bir şekilde konumuzu bitireceğiz. Odamızı bazen havalandırmamız gerekiyor Tonguç'um. Hatta sana şöyle söyleyeyim. Sen günde kaç kez yemek yiyorsun Tonguç'um?
Üç dört kere.
üç dört, çok güzel. Peki günde kaç kez su içiyorsun evladım?
En az beş on kere.
Bak harika, en az beş on kez su içiyoruz. Peki sana çok zor bir soru soracağım. Bu soruyu daha cevaplayan birini görmedim. Günde kaç kez nefes alıyorsun Tonguç'um? Yani nefes alıp veriyorsun böyle.
Ee, bilemedim öğretmenim.
Bak bilemedim diyorsun. Çünkü defalarca nefes alıp veriyoruz. Defalarca. En çok yaptığımız şey nefes alıp vermek. Evet su içiyoruz. Evet yemek yiyoruz ama en çok yaptığımız şey nefes alıp vermek. Dolayısıyla kaliteli bir ortamda nefes alıp vermek için arada bir odamızı havalandırmamız gerekiyor. Şimdi evet bu güzel bilgilerden sonra hemen başlayalım. Somut isim deyince aklımıza duyu organlarımızla kavrayabileceğimiz şeyler gelecek. Mesela gözümüzle görebileceğimiz, burnumuzla koklayabileceğimiz, elimizle dokunabileceğimiz ya da dilimizle tadabileceğimiz ya da kulağımızla işitebileceğimiz şeyler. Mesela diyelim ki şu anda sen benim sesimi işitebiliyor musun Tonguç'um?
Evet öğretmenim.
İşte benim sesim somut. Veyahut da sen bu kalemi görebiliyor musun?
Hayır öğretmenim.
O zaman bu kalem somut Tonguç'um. Veyahut da diyelim ki işte e, bir böyle acı bir biberi tattığımızda onun acısı somut olacak. E, aynı şekilde işte kağıdın yumuşak yüzeyli olması ya da bu kalemin üzerinin pütürlü yüzeyli olması, bunlar hep somut olacak. Demek ki duyu organlarımızla e, görebildiğimiz, koklayabildiğimiz, dokunabildiğimiz ve işte tadabildiğimiz ya da işitebildiğimiz şeylere biz somut diyeceğiz. Mesela ev somut bir şey. Niye? Çünkü evi gözümüzle görebiliyoruz. Veyahut da çiçek, bunu da yine hem koklayabiliyoruz hem görebiliyoruz. Kalem yine somut. Gözümüzle görebiliyoruz, elimize dokunabiliyoruz. Kitap yine gözümüzle görebiliyoruz. Bu nedir Tonguç'um?
Çorap öğretmenim.
Harikasın. Çorap yine aynı şekilde gözümüzle. Işık mesela. Işık da yine somut. Veyahut da araba. İşte e, bu nedir?
Flüt öğretmenim.
Flüt, kaval fark etmez. Biz flüt yazalım, tamam. Flüt şeklinde yazalım. Çok güzel. Bunlar somut. O zaman şu kalemin artık somut olduğuna eminiz. Öyle değil mi Tonguç'um?
Evet öğretmenim.
Çok güzel. Bak sana hatta başka somut şeyler de göstereyim şöyle. Buradan uzanalım. Uzanalım şöyle. İnek. İşte bu nedir Tonguç'um?
Koyun.
Koyun. Bu nedir?
Keçi.
Keçi. Gördüğün gibi yani gözümüzle görebildiğimiz, tadabildiğimiz, işte mesela diyelim ki bir pastanın şekerli pasta yiyoruz ya böyle tatlı. O tatlı, lezzetli bir şekilde yediğimiz zaman onun da somut olduğunu dilimize tadabiliyoruz. Şimdi Gelelim soyut isimlere. Soyut isimler ise kalbimizle, aklımızla kavrayabildiğimiz şeyler. Yani böyle aklımızı kullanıyoruz ve beynimizi bu şekilde kavrayabildiğimiz şeylere de biz soyut diyoruz. Mesela diyelim ki akıl. Bana aklını gösterebilir misin Tonguç'um?
Ee, bilemedim öğretmenim.
Bak ee, yani bak gösteremiyorsun çünkü akıl, benim aklım burada öğretmenim diyemezsin, bak burada gösteremezsin. Veyahut da işte mesela sevgi, sevgi de yine soyut. Hepimiz birbirimizi seviyoruz. Ben seni çok seviyorum, sen beni seviyorsun. Büyüklerimizi seviyoruz, küçüklerimizi seviyoruz ama sevgi, işte benim sevgim burada. Alın bak burada. Böyle gösteremezsin. Veyahut da mesela rüya sözcüğü. Rüya sözcüğü de yine ee, soyut bir sözcük.
Rüya görüyorum ben öğretmenim.
Haklısın, rüyayı görüyorsun ama sen görüyorsun, ben göremiyorum. Yani mesela bu kalemi sen de görüyorsun, ben de görüyorum. Bu işte ineği sen de görüyorsun, ben de görüyorum. Yani hepimiz görebiliyoruz. Herkesin aynı şekilde gördüğü bir şey. Ama rüya, senin rüyan başka, benim rüyam başka. Senin rüyanda gördüğün şeyi sen aklından görüyorsun. Gerçekte yok öyle bir şey. Dolayısıyla rüyayı sadece sen gördüğün için rüyada soyut olmuş oluyor. Zaten soyut isimler kişiden kişiye değişen şeyler yani. Ee, mesela güzellik soyuttur veyahut da İşte akıl, sevgi, aşk, şefkat, huzur, bunlar hep soyut. Niye? Çünkü kişiden kişiye değişiyor. Ama inek, kalem, domates, su, işte ne bileyim mesela bu fare, bunların hepsi somut oluyor. Niye? Bunlar herkes için aynı. O zaman rüyayı görüyoruz. Çok güzel söyledin Tonguç'um ama kişiden kişiye değişen bir rüya. Yani herkes aynı rüyayı görmüyor. O yüzden bunları kaldıralım. Şimdi o zaman hemen e, buradakilere bakalım mesela. Sevgi soyut, hırs soyut, iyilik soyut, akıl soyut, şefkat, umut. Mesela annene desen ki anneciğim bana şefkatini gösterir misin desen ne yapar?
Sarılır öğretmenim.
Bak sana sarılır. Ama hayır anne ben bana sarılmanı istemiyorum. Bana şefkatini göster desen ne yapar?
Bilemedim öğretmenim.
Bak bilemedim diyorsun. Çünkü şefkat şöyle bir şey değil. Bak bu benim şefkatim. Al bak bu benim şefkatim. Al. Bak bu da benim sevgim. Şöyle yapalım hatta. Bu da benim sevgim. Bu da benim aklım. Böyle bir şey yok ki. Akıl da, e, sevgi de, şefkat de bunların her biri soyut Tonguç'um. Umut, rüya az önce söylemiştik zaten. Düşmanlık çok kötü bir şey bu da. Bunların her biri soyut. Şimdi burada şuna dikkat etmen gerekiyor Tonguç'um. Bakar mısın sınıfın camı kırılmış dediğimizde bu camın kırıldığını görebiliyor muyuz?
Evet öğretmenim.
O zaman bu işte somut. Niye? Çünkü cam kırılmış. Bana kırılmışsın ama haberim bile yok dediğimizde bana küsmüşsün, bana darılmışsın demek istiyor. Yani küsmek ve darılmak yine aklımızla anlayabileceğimiz şey. Dolayısıyla bu soyut oluyor. O zaman bu niye somut? Çünkü gözümüzle görüyoruz kırıklık. Ama buradaki kırıklık gözümüzle görmüyoruz. Bunu aklımızla anlıyoruz. Bu soyut oluyor. O zaman buraya yazalım şöyle karışmaması için. Buradaki kırık somut bir örnek olmuş oluyor Tonguç'um. Buradaki ise soyut bir örnek olmuş oluyor. Mesela diyelim ki e, şu suyu düşünelim. Şu suyun sıcak olması, bak su çok sıcaksa eğer bu somut. Niye dokunuyorsun? Sen de dokunuyorsun, ben dokunuyorum. Tadıyoruz, sıcak olduğunu anlıyoruz. Dokunuyoruz, sıcak olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla sıcaksa biz diyoruz ki bu somut. Ama öğretmenimiz bize sıcak davranıyordu dediğimizde o mesela soyut olacak. Şimdi Bir de buradaki e, renkli etkinliğimize bakalım. Somut ve soyut isimleri beraber e, yerleştirmeye çalışalım. Şimdi e, buradakilerden başlayalım. Soyut isimler neler olabilir Tonguç'um? Sen söyle ben yazayım. Hadi bakalım.
Hayal.
Harikasın. Hayal soyut. Çok güzel.
Mutluluk.
Çok güzel. Mutluluk soyut.
Dostluk.
Harikasın. Çok güzel. Düşünüyorsun, taşınıyorsun ama en sonunda doğruyu buluyorsun. Dostluk soyut. Başka?
Huzur.
Harikasın. Huzur da soyut. Niye? Huzur da kişiden kişiye değişiyor.
Sevgi, umut.
Bunları zaten söylemiştik. Çok güzel. Sevgi, umut.
Gece öğretmenim.
Yok. Gece soyut değil Tonguç'um. Çünkü gece e, hepimiz için baktığımıza bakarız. Hava karanlık olduysa biz buna gece somut diyebiliriz. O zaman hayal, mutluluk, dostluk, huzur, sevgi, umut bunlara soyut dedik. Şimdi diğerlerini de yazalım ki bunların somut olduğunu iyice aklımıza yerleştirelim. Kazak somut. Niye? Bak mesela bu gömlek ama hani kazak olsa bunu dokunup görebiliyoruz. Bilgisayar yine somut. Gidip dokunabiliyoruz. Aynı şekilde mutluluğu geçmiştik. Mutluluğu sen söylemiştin zaten. Yağmur somut. Niye? Üzerimize damlıyor, hissediyoruz. Dostluğu söylemiştin sen zaten. Rüzgar yine aynı şekilde böyle diye esiyor. Dokunma duyusuyla hissediyoruz. Poşet gidiyoruz alıyoruz yirmi beş kuruşa. Bu da yine e, somut. Sözlük yine somut. Gidiyoruz sözlüğümüzü alıyoruz. Oradan kitaplara bakıyoruz. E, huzuru söylemiştin zaten. Sevgiyi söylemiştin. Dağ, dağı görebiliyoruz. Ya da geceyi karıştırmıştın. Gece hissediyoruz. Yani bakıyoruz gece oldu, hava karanlık oldu, görüyoruz. Ve resim de aynı şekilde somut oluyor. Tonguç evladım benim. Şimdi burada altı çizili sözcüklerin somut mu soyut mu olduğunu görmeye çalışalım, bulmaya çalışalım. Tonguç bize şarkı söyledi. Hmm. Şarkı, bu şarkıyı dinleyebilir miyiz?
Evet öğretmenim.
O zaman bu şarkıyı dinleyebildiğimize göre bu somuttur. Çok güzel. Aklını kullandı ve bulmacayı çözdü. Buradaki aklı göremeyeceğimiz için aklını kullandı. Hani aklı? İşte burada bak, bu aklı. Böyle bir şey olamaz ki. Veya bu aklı. Böyle bir şey olamaz. O zaman buradaki akıl soyut olmuş oluyor Tonguç'um. Köpek avlayınca korktum diyor. Şimdi korkmak e, da yine kişiden kişiye değişen bir şey. Mesela ben köpek avlayınca çok korkarım ama sen korkmazsın çünkü köpekleri seviyorsun. Yani kişiden kişiye değişiyor ve aklımızla yaptığımız bir şey. O yüzden bu da yine soyut oluyor. Korkmak soyut. Rüzgar çok esiyordu. Rüzgarı hisseder miyiz Tonguç'um kolumuzla böyle işte tenimizle?
Hissederiz öğretmenim.
Hissederiz. O zaman ben de buraya somut yazıyorum. Yemek çok acı olmuş dediğimizde yemeğin acısını biz neyle anlarız?
Tadarak anlarız.
Harikasın, dilimizle tadarak anlarız. O zaman bu da yine somut olmuş oluyor Tonguç'um. Son yıllarda acı olaylar yaşadık. Hmm, acı olaylar. Bu böyle üzüntülü, kederli, kötü olaylar demek istiyor. Yani bu kişiden kişiye değişen ve aynı zamanda Duyu organlarımızla değil de aklımızla anladığımız soyut bir durum. Ayşe oyuncağını kaybedince çok öfkelendi. Yine öfkelenmekte soyut bir kavram Tonguç evladım benim. Şimdi o zaman konumuzu esasında anladık. Koyun somut, kalem somut. Başka ne olabilir mesela? İşte şurada şöyle yapalım. Ataç somut, ee, işte su somut veyahut da başka ne diyebiliriz? Fare somut. Bunları çünkü dokunuyoruz, görüyoruz, kokluyoruz, işitiyoruz, hissediyoruz. Bir şekilde bunlar. Ama akıl, sevgi, rüya bunlar ee, soyut oluyor. Şimdi o zaman senin yapman gereken sıfırdan üçe tüm dersler konu anlatımı soru bankasından ve Zoru Bankası tüm dersler kitaplarımızdan bu konuyla alakalı çok güzel e, konu anlatımlarımız ve çok güzel e, ödevlerimiz var. Onlarla tekrarını yapacaksın. Hemen hatta bulalım şöyle bak nerede yazmışızdır ben bakayım buraya. Şimdi şuradan bakarsam. Hı. Sayfa otuz ve otuz birdeymiş. Sayfa otuz ve otuz bir açıyorum Tonguç evladım benim buradan. Bu kitaplara biliyorsunuz ki açıklamadaki Tonguç mağazadan ulaşabilirsiniz. Ha. Gerçek ve hayali ögeler. Buradan bakıp çok rahat bir şekilde dersimize çalışabiliriz. Ve buradan da mükemmel bir şekilde çalıştıktan sonra sorularımızı pekiştirmiş oluruz. Şimdi bir de Zoru Bankası tüm derslere bakalım. Zoru Bankası tüm derslerde yine somut ve soyutla alakalı sana ödevler vermek istiyorum. Şiirde konu, anlam, soyut, somut. Ha, burada bak. Şurada gerçek ve hayali ögelerde bulacağız yine aynı şekilde metin türlerinden önce. Ha, gerçek ve hayali unsurlar. Burada somut soyutu güzel güzel göreceğiz. Hadi bakalım. Şimdi e, ödevlerini yapmanı istiyorum Tonguç'um. E, konumuzu özetledik, konumuzu bitirdik. Duyu organlarımızı algılayabildiklerimiz somut dedik, algılayamadıklarımız soyut dedik. Hadi bakalım ödül sorumuzu yap, yorumlara yolla.
Görüşürüz öğretmenim.